Evet, iki küp farkı. Açmayı bakıyoruz. Lütfen bu tip sorularda çok eksiğin olabilir, işte göremiyor olabiliriz, bir sürü sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Ama sen lütfen baka baka yap. Yani adam sen de açılımlarını yaz bir yere, bütün bir kağıda, bütün özdeşliklerin açılımlarını, çarpanlara ayırma durumlarıyla alakalı kafanı tutmak istediklerin hepsini yaz ve sorunu açtıkça oraya bakarak yap. Hiç kimse bir şey demez. Zaten oraya baka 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 bakacaksın. Aa, öğrenmişsin. Kafadan hemen gelecek. Lütfen arkadaşlar. Bir şeyleri illa pat küte, yani 2 dakikada 3 dakikada bir şeyleri öğrenemeyiz. Anlatabiliyor muyum? Rahat olun. X küp eksi y küp. 2 küp farkı. Bak burada buna bakarak yapacağım. X eksi y, x kare artı xy artı y kare bölü. Bak x kare eksi 2xy var. Demek ki bu birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve arası eksi ise bu adam farklarının parantez karesidir diyeceksin. Tamam. Bölü demiş. Ben çarpı deyip ters çevireceğim. Hani 1 bölü 2 bölü 2 bölü 3 dediğim zaman 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 2 deyip ikinciyi ters çevirmiyor muyum? Aynı şekilde yapıyorum. İkinciyi direkt ters çeviriyorum. Aşağıdakini yukarıya yazacağım. Yani 2 kare farkıysa x artı y, x eksi y bölü. Yukarıda da bak görüyorum hiçbir şey çarpanlarına ayrılmış şeklinde değil. Bunu görünce yanına hemen bu gelmiş gibi düşüneceksin. Zaten bununla bu birbirlerini götürdü. X eksi y'den 2 tane var. Burada da bir tane var. O zaman burada x eksi y kaldı. Buradaki x eksi y ile de bu gitti. Cevabın ne kaldı en sade halin? X artı y kaldı arkadaşlar. Bunları kapatıp kapatıp tekrar çözüyorsun. Arkada zaten bol bol soru var. Test kitaplarınızda çok çok soru var ve bu çarpanlara ayırma konusu benim lisenin 4 senesinde de ve üniversitede de karşılaşabileceğim bir konu. O yüzden lütfen dikkat. Evet, geldim. İki küp toplamını nasıl yapacağım? Gel bu tarafta küplerini al karşılıklı. Az önce kareye aldığım gibi. Açıyorum. X küp artı 3x kare y artı 3x y kare artı y küp. Kime eşitmiş? 125'e. X çarpı y 3'müş. Ha bak gel gel, çok güzel çok güzel çok güzel. Adam senden x küp artı y küpü istiyor. X küple y küpü çektim buraya. Tamam. Şimdi şu terimlerle alakalı bir şey görüyorum. Görmek istiyorum. Görmek zorundayım. İki terimlerle de kimler ortak? Çarpanları ayırma. İkisinde 3 var.
İkisinde de bir tane x var. İkisinde de bir tane y var. Demek ki 3xy parantezini alabilirim. 3xy parantezini alırsam burada kim kalacak? Bir tane x kalacak. Burada kim kalacak? Bir tane y kalacak. Bu adam 125'miş. X çarpı y dediğim adam kimmiş? 3'müş. X artı y dediğim adam kimmiş? 5'miş. 3 çarpı 3 9 çarpı 5 45. Karşı tarafa atarsam 3 x küp artı y küp 45'i attım karşı tarafa 80'dir diyoruz. Nasıl yaptığımızı gördük mü? Açılım bilmek zorundayız demek ki. Geldim. 2x eksi y3, bir de bunu söylemiş bak. 2x'in kimi var burada? Küpü var. Demek ki bu adamın da karşılıklı küplerini alıyorsun. Şimdi olayı az önceki karşı taraftaki şuna hemen dönüp göstereceğim. 3x kare diye şöyle parantezli bir şekilde yazmazsak küpte sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Hemen bir açılımını şuraya yapıp işlemini buraya yapacağım. 2x'in küpü bak açmadan yapacağım, tamam. En son haline getirmeden. Eksi artı eksi artı eksi diye gidecek. 3 katını getirdim. 2x'in biraz azalttım. Kare oldu. Bir tane y getirdim. Artı 3 çarpanım var. 2x'in derecesini biraz azalttım. Y'yi bir daha getirdim. Eksi dedim. Y küp. 3'ün küpü neymiş? 27'ymiş. Doğru mu? O zaman buradan ne geldi? 8x küp eksi 2'nin karesi 4 çarpı 3'ten 12x kare y. X'in de karesini alıyorsun. Buradan da 6x y kare eksi y küp eşittir 27'ymiş. Gördük mü? Adam senden şunla şunu istiyor. Çekiyorum bu tarafa. 8x küp eksi y küp. Şurada yine çarpan ortak paranteze alma durumuna geleceğim. Artı 6 parantezine alayım mı? Evet. Ya da eksi 6 parantezine alalım. Dur. Eksi 6 x y parantezine aldım. Kim kaldı? 2 kaldı eksi 12 olabilmesi için. Bir tane de x kaldı. Kim kaldı? Eksiyle neyi çarparsam şuradaki artıyı elde edebilirim. Eksiyi, bir tane de y kaldı. Doğru mu? Bu 27'ymiş. X çarpı y neymiş? 5'miş. 2x eksi y neymiş? 3'müş. 30, 90 mı? O zaman 8 küp eksi y küp eksi 90'ı karşı tarafa atarsam 117 olacakmış arkadaşlar. Devam.
Çarpanlara ayırma böyle. Bulmaca gibi. Sürekli. Asıl çarpanlara ayırmaya geldik. Karşılıklı köklerini bulmak aslında. Sıfırlarını bulmak. Şuradaki adamdan başlıyorum. Bu adamın çarpanlarını yazıyorsun. 4'e 3 olabilir, 2'ye 6 olabilir, 1'e 12 olabilir. Nasıl karar veriyorsun? Çapraz bir şekilde çarptığında ortayı veriyorsa. Yani bak adam 4 ile 3'ü almış. Artı 4 ile artı 3'ü almak zorunda ki artı 12 elde etsin. İkisini toplayınca çapraz bir şekilde çarptıktan sonra 7x'i versin. Artı 7x'i. Önemli olan bu. Bak eksi 8'i verebilmesi için 7'yi nasıl açman lazım? Eksi 7 ile eksi 1'i çarparak açman lazım. Zaten a kare olduğu için a'ya a, x kare olduğu için x'e x diye oraları çarpacaksın. Yani sen bu adamı kim nasıl elde ederim diyeceksin. Şununla şunu çarparaktan bak adam yazmış çarpımları diye. 7'yi nasıl elde edeceksin? Eksi 8 olur gibi. Eksi 7 eksi 1 şeklinde yazacaksın. Yani ikisini çarptığın zaman artı 7'yi verecek. Çapraz bir şekilde çarptığın zaman ortayı veriyorsa karşılıklı yazıyorsun. Bak düz yazdık diyor adam yanına. Çapraz kontrol yapıyor. Çapraz çarpıp toplayıp ortayı veriyor mu diye bakıyor. Ondan sonra düz yazıyorsun. Buradaki gibi. Bak 2. 2 katsayısı yani 2 çarpı 1 ile elde edilebilir sadece. O yüzden 2b'ye b diye ayırıyor. Burada artık işlemsellerimiz girecek. Eksi 7'yi nasıl elde edersin? Ha 2 ile 5 falan diyeceksin. Artı 2 artı 5 gibi bir şey elde etmek zorundasın. Ama eksi 7 olduğu için eksi 2'ye eksi 5'i toplarsam eksi 7 elde ederim diyeceksin. Eksi 5'e eksi 1 diyorsun. Çapraz çarpıyorum. 2b eksi 5 diye karşılıklı yazıyorsun. Tamam. Çapraz çarptıktan sonra eksi 7 olduğunu anladım. Ve yazarken karşılıklı yazıyorum. Bak çapraz çarp, kontrol et, düz yaz. Olay bu kadar. Geldik. Burada ifadesini çarpanlarına ayırınız demiş. Sağlam. Hadi bakalım. Yapalım. Şimdi şu mn x karesi var ya. Bir mx bir nx diye açacağım. Şimdi bak mx ile nx diye açacağım. Şurada sorunun olduğunu düşün. Mx'e nx diye açtım. Çarptığım zaman m çarpı n x kare yaptı mı? Yaptı. Şu 2'yi de artı 2'ye artı 1 diye yapayım mı? Tamam. Şuradaki 2'yi diyorum en sondakini. Çapraz çarpıyorum. Mx, bak mx geldi çapraz çarptığımda, gördün mü? Ama benden 2m istiyor. O zaman şu ikisinin yerini değiştireceğim.
Yani artı 1'e artı 2 diye yapacağım. Yer değiştirdim sadece. Şimdi bakıyorum. 2mx artı nx. Ortayı veriyor mu? X parantezini almış. Önemli değil. 2mx nx ortayı veriyor. O zaman hemen karşılıklı yazıyorum. Yani mx artı 1'e nx artı 2. Tabi başlangıç olarak birazcık düşündürücü bir soru arkadaşlar. O yüzden hemen korkmuyorsun, çarpım olan şekilde ayırıyorsun. Bir tane daha yapacağım ve dersimizin sonuna geliyoruz. Bak şimdi 6a kare var burada. Eksi 7ab var. Eksi 3b kare var. 6a kareyi bir bakalım nasıl açabiliriz. 3a'ya 2a diye açayım mı şöyle bir? Deniyorum, tamam mı? Yani böyle hemen her şeyi görmek zorunda değilim. Kimse değil. Eksi b'ye ya da ne yapabiliriz? Artı b'ye eksi 3b diyebilir miyiz? Bir bakalım şimdi. Çapraz çarpıyorum. Eksi 9ab artı 2ab mi yaptı? A bir baktım. Eksi 7ab. Ortayı verdi mi? Verdi. Şimdi karşılıklı yazıyorum. Yani çarpanlarına ayrılmış şekli 3a artı b 2a eksi 3b. Bakın çok sağlam çarpanlara ayırma, tamam. Dikkat et. Bunun cevabı neymiş? 189'muş. 3a artı b 27'ymiş. Doğru mu? O zaman 27 ile neyi çarparsam 189 yapar? 7'yi. O zaman burası da 7 olmak zorunda. Sana B'yi soruyor. Nasıl yapacağız burada? Taraf tarafa götürme sorusuyla. Yani 3A artı B 27'ymiş. 2A eksi 3B de 7'ymiş. Taraf tarafa toplayacağız. Nasıl toplayalım peki? Kimleri yok edelim önce? Şu adamı 3 ile çarpsam yok olabilir. 9 ile 2'yi topladım. 11A. Artı 3B ile eksi 3B gitti. 27 ile 3'ü çarptım. 81. 7 daha 81. 7 daha 88 mi? Buradan A eşittir 8 gelir. A 8 ise hemen yerine koyuyorum. 24. B de 3 geliyormuş arkadaşlar. Bir daha yapıyorum. 8, 16. Karşı tarafa atarsam eksi 9. Evet, B eşittir 3. Kendinize dikkat edin. Haftaya görüşmek üzere.